Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Sisman. Bugün çok önemli bir videoyla beraberiz sevgili dostlarım. Sizlerden gelen pek çok soru vardı. İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? İngilizceyi nasıl öğrenebilirim? İngilizce öğrenmeye nereden başlayabilirim? Hangi teknikler, hangi taktikler daha faydalı olur? Daha hızlı bir şekilde İngilizce öğrenip İngilizcemi geliştirebilirim? Bununla alakalı çok fazla soru alıyordum sevgili dostlarım. Ve bu videoda İngilizceyi nasıl öğrenebiliriz? İngilizce öğrenirken ben hangi taktikleri uyguladım, nelerden faydalandım, İngilizcemi nasıl geliştirdim? Bunları size anlatmak ve aktarmak istiyorum sevgili dostlarım. Umarım sizler için çok güzel, çok faydalı bir video olacak. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Henüz abone değilseniz şu an abone olun bana destek olmak için. Çünkü gerçekten ciddi bir emek harcıyorum, araştırmalar yapıyorum, uğraşıyorum. Haftada 2 defa düzenli bir şekilde sizler için video paylaşıyorum. Bunun için abone olun ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirin sevgili dostlarım. Videonun sonunda da videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız haydi başlayalım. Sevgili dostlarım, pek çok videomda defaatle İngilizcenin neden çok önemli olduğunu zaten anlattım. İngilizceyi bilmek zorundayız artık. Özellikle uluslararası alanda iş yapıyorsak. Zaten en çok sorunun geldiği yer uluslararası ticaret videoları. Bu videolardan çok fazla soru gelmişti İngilizce ile alakalı. İngilizceyi nasıl öğrendiniz? İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? İngilizce hiç bilmiyorum, nasıl öğrenebilirim? Bununla alakalı. Öncelikle İngilizceye karşı olan ön yargılarımızı, korkularımızı, şüphelerimizi anında bir kenarıya bırakmamız lazım sevgili dostlarım. İngilizce o kadar zor bir şey değil zaten, çünkü hayatta sürekli İngilizceye maruz kalıyoruz. Gerek bir oyuna girdiğimiz zaman, gerek televizyonda bir film izlediğimiz zaman, dizi izlediğimiz zaman, yeri geldiğinde dışarıya çıktığımız zaman İngilizceye maruz kalabiliyoruz. İngilizce hayatımızın pek çok yerinde var. Bu yüzden bu maruz kalmayı bizim için avantaj konumuna getirmemiz lazım. Lehimize çevirmemiz lazım bu durumu. Ben İngilizce öğrenirken en büyük şanslarımdan birisi öğretmenlerim oldu. Hem ilkokulda, hem ortaokulda, hem lisede, özellikle dershaneye gittiğim zamanlarda çok iyi, muhteşem İngilizce öğretmenlerim oldu ve onlar sayesinde İngilizceyi sevdim. Bence İngilizceyi öğrenmenin birinci yolu İngilizceyi sevmek. Sevdiğiniz zaman zaten bir şeyi, ona ilgi duyuyorsunuz. Onunla uğraşırken sıkılmıyorsunuz, keyif alıyorsunuz. Bu bir hobiye dönüşmüş oluyor ve bu şekilde İngilizcenin zorluğundan kurtulmuş oluyorsunuz zaten. Bunun için İngilizceyi severek başlayabiliriz. Peki ben İngilizceyi sevdim. Bu çok önemli bir etmendi. Ondan sonrasında nasıl oldu? Bu İngilizce öğrenme sürecindeki basamakları nasıl tırmandım? İngilizcemi nasıl geliştirdim? Biraz da size bunlardan bahsetmek istiyorum sevgili dostlarım.
Birinci olarak kesinlikle şunu söyleyebilirim ki İngilizce kartları. Bu kartları belki siz de daha önce görmüşsünüzdür, daha önce duymuşsunuzdur. Kelime kartları oldukça önemli. Bence İngilizcenizi geliştirmedeki en önemli şeylerden birisi kelime bilmek. Çünkü ne kadar çok kelime bilirseniz cümleyi tam manasıyla kuramasanız bile, grameriniz muhteşem olmasa bile az çok ne istediğinizi, ana mesajı karşıya ulaştırabilirsiniz. Ya da karşı taraf ne istiyor, ne söylüyor, bunun büyük bölümünü anlayabilirsiniz. Çünkü oradan kelimeleri cımbızla seçe seçe anlam çıkartabilirsiniz, ortaya bir sonuç çıkartabilirsiniz. Bunun için İngilizcenizi geliştirmedeki en önemli yol kelime öğrenmek sevgili dostlarım. Kendinize günlük kelime hedefleri belirleyebilirsiniz. Bu günlük 5 kelime olur, 10 kelime olur ve bir kart oluşturarak ya da bir not defterine not yazarak çevrenizdeki eşyalar, bu atıyorum kitaplar olabilir, bardak olabilir, kulaklık olabilir. Bunların hem Türkçesini hem İngilizcesini hem de telaffuzunu yazarak günlük kelime ezberleyebilirsiniz. Kendinize bir kota oluşturabilirsiniz. Yani dersiniz ki ben günlük 7 tane İngilizce kelime öğreneceğim. Bunun pek çok farklı yolu var. Gördüğünüz şeyleri yazabilirsiniz. En çok kullanılan 100 kelimeyi, 1000 kelimeyi yazabilirsiniz. Bunları sırayla öğrenebilirsiniz. Hatta şöyle bir taktik daha vereyim ben size. Telefonunuzun not defteri uygulamasında bu kelimeleri not alabilirsiniz. Günlük 5 tane öğreneceksiniz 5, 7 tane öğreneceksiniz 7 ve bunları telefonunuzun günlük duvar kağıdı yapabilirsiniz ve her telefonunuza baktığınızda bu kelimeleri tekrar etme fırsatınız, tekrar etme şansınız olur sevgili dostlarım. Ve ondan sonra bu kelimeleri yukarıya koyarsınız. Ertesi gün yeni 7 tane daha kelime, ertesi gün 7 yeni tane daha kelime ve haftanın sonunda yaklaşık 49-50 tane kelime yapıyor. Hafta sonu pazar günü abinizle, kardeşinizle, annenizle, babanızla bu kelimeleri soru cevap şeklinde yapabilirsiniz. O İngilizcesini söyler, siz Türkçesini söylersiniz. Siz Türkçesini söylersiniz, o İngilizcesini söyler. Bu şekilde alıştırma ve pratik yaparak ezberinize, hafızanıza oturtmuş olabilirsiniz. Kelime kartlarını kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Bir diğer taktiğimiz ise sevgili dostlarım post-itler. İngilizcemi geliştirirken ya da yeni bir dil öğrenirken post-itlerden çok iyi bir şekilde istifade edebilirsiniz, faydalanabilirsiniz. Nasıl mı? Herhangi bir nesne, bu bir bardak olabilir, bu bir gözlük olabilir, bu bir kulaklık olabilir. Bunların üstüne post-itlerle bunların İngilizce ya da hangi dili öğrenmek istiyorsunuz o dilin kelime karşılığını yazabilirsiniz. Cup yazabilirsiniz, AirPods yazabilirsiniz. Bunun gibi farklı şeyleri yazdıkça, yeni kelimeleri yazdıkça bu nesnelerin üstüne, bu nesneyi her kullandığınız zaman o kelime aklınıza gelecektir ve görsel hafızanıza da aynı şekilde kaydolacaktır sevgili dostlarım. Bunu televizyonu yazabilirsiniz, duvar yazabilirsiniz, duvar kağıdı yazabilirsiniz, buzdolabı, fırın, tabak, çanak, bardak, çömlek, bunların hepsini yazabilirsiniz. Zaten post-itler çok küçük, yer kaplamıyorlar. Sadece bunun yabancı dildeki kelimesini yazabilirsiniz. İki kelimeyi de yazabilirsiniz. Buna direkt cup yazabilirsiniz bardağa. Bunun yanı sıra sprey yazabilirsiniz, farklı şeyler yazabilirsiniz. Bu şekilde hem görsele açacaksınız bunu. Hafızanız bunu unutmayacak. Yani bardağı gördüğünüz zaman direkt onun İngilizce karşılığı gelecek. Ya da güneş gözlüğünü gördüğünüz zaman direkt sunglasses gelecek aklınıza. Gerçi buna yapıştırmanız biraz zor olabilir ama Yine de olsun yani, akılda kalıcı olur, öğretici olur sevgili dostlarım. Bu taktikten de çok iyi bir şekilde faydalanabilirsiniz. Post-itlerle dost olun, özellikle de yeni bir dil öğrenirken. Geldik bir diğer can alıcı maddeye sevgili dostlarım. Bu taktik gerçekten çok ama çok önemliydi benim için. Çünkü win-win durumu var. Bu ne? Hepimizin sevdiği, izlemekten keyif aldığı bir şeyler var. Yeri geliyor filmler, diziler, belgeseller ama hepimiz bir şeyleri izlemeyi seviyoruz. YouTube'dan da açabiliriz, Netflix'ten de açabiliriz, farklı platformlardan da açabiliriz. Önemli olan bir şeyleri izlemek. Artık Türkçe dublaja bir son vermemiz lazım sevgili dostlarım. Artık altyazılıya geçmemiz lazım. Bazen diyebiliriz hiçbir şey anlamıyorum, konuşulanları anlayamıyorum. Öncelikle bir süre Türkçe altyazılı bir şekilde devam edebiliriz. Yani kulak aşinalığımız artar, telaffuzları iyi bir şekilde anlamaya başlarız. İnsanlar nasıl konuşuyor bunları anlarız. Ondan sonrasındaysa sevgili dostlarım İngilizce altyazılı izlemeye geçebiliriz. Yani bir kelime öbeğinde, bir cümlede cümleyi nasıl kuruyor, cümlenin telaffuzu nasıl, bu gibi farkları rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Win-win durumuna geldiğimiz zamansa ben özellikle bunu kendimden örnekler vereceğim. Ben girişimcilikle ilgili olan belgeselleri, dizileri, bunun yanı sıra eğlenceli şeyleri izlemeyi çok seviyorum. Bunları izlerken hem yeni bir şeyler öğreniyorum, farklı şeyler görüyorum, hem de İngilizceme katkı sağlıyorum, İngilizcemi geliştiriyorum sevgili dostlarım. Ayrıca geçtiğimiz günlerde bir başka bir şey fark ettim. Bu da şuydu sevgili dostlarım. Şimdi yurt dışına çektiğim bütün vloglarda yaklaşık 11-12 tane altyazı var. Bunların hepsini kendim tek tek çeviriyorum. Yani özellikle önce Türkçe'ye çeviriyorum, ondan sonra altyazı şekillerini aktarıyorum. Ve ben bu videoyu mesela Türkçe olan bir videoyu, konuştuğum video zaten Türkçe, İngilizce altyazılı yazıyorum bazen kontrol etmek için. Aslında bu bile İngilizcenize çok büyük katkı yapacaktır.
Ve mutlaka kahvelerinden denemelisiniz. Bunun yanı sıra hediyelik olarak ne alabiliriz diye soruyorsanız burada birinci katta gördüğünüz gibi harika hediyelik çikolatalar var. Bunlardan hediyelik olarak alıp memleketlerinize götürebilirsiniz. Gerçekten hepsi leziz. Çikolatanın binlerce farklı çeşidi burada bulabilirsiniz ve nasıl imal edildiğini de görebilirsiniz. İmalathaneleri de görebilirsiniz sevgili dostlarım. Gerçekten Lviv her yerde şaşırtıyor. Konsept kafelerle, konsept barlarla, konsept restoranlarla gerçekten her zaman şaşırıyorsunuz ve bu konsept yerlerde mutlaka hediyelik eşya yerleri de oluyor. Yani
Türkçe olan bir videoyu İngilizce altyazılı izleyebilirsiniz. Bu sizin İngilizcenize bence kesinlikle fayda yapacaktır. Zaten Türkçeyi rahat bir şekilde anlıyorsunuz. Aşağıdan da cümleler geçiyor. Bu cümleleri anlıyorsunuz, algılıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Bu da sizin pratiğinize, zihninize katkı sağlayacaktır ve dili öğrenme sürecinizde size çok büyük bir destekçi olacaktır sevgili dostlarım. Bu yüzden dizilerden, filmlerden sevdiğimizi, bize fayda getireceğini inandığımız her şeyi altyazılı bir şekilde izlemeliyiz. Zaten bir süre sonra ilk başlarda belki anlamayabilirsiniz İngilizce altyazı izleyerek ama izledikçe, izledikçe, izledikçe bunun farkına varacaksınız. Gelişimini kendiniz gözlerinizle göreceksiniz sevgili dostlarım. Bunun yanı sıra birkaç tane daha uygulama var zaten web sitesinde. Yani bir filmden bir kesit veriyor, bir yer veriyor, cümleyi kuruyor. Mesela o cümleyi karşıdaki oyuncu söylüyor. Siz aşağıya yazmaya çalışıyorsunuz.
Bunun gibi pek çok web sitesi var. Bazıları şu an aklıma gelmiyor ama aklıma gelenleri mutlaka aşağı kısımlara, yorumlar kısmına yazacağım. Sizin de aklınıza gelen arkadaşlarımıza, birbirimize tavsiye ettiğimiz şeyler olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın sevgili dostlarım. Çünkü bilgiyi paylaşandır bilgili. Bilgilerimizi birbirimize paylaşmalı, birbirimizin gelişimine destek olmalıyız. Toplumu da bu şekilde geliştirebiliriz. Dünyayı da bu şekilde güzelleştirebiliriz bence sevgili dostlarım. Bunun yanı sıra bir diğer maddemiz pratik yapmak. Pratik yapmak İngilizcenin en can alıcı ya da herhangi bir yabancı dilin en can alıcı noktalarından birisi. Çünkü pratik yaptığımız zaman o dile maruz kalıyoruz ve aynı şekilde cevap vermeye başlıyoruz. Zihnimiz de buna göre düşünmeye başlıyor sevgili dostlarım. Pratik yapma şansını bazen yakalayabiliyoruz. Özellikle İstanbul, Antalya gibi turizmin çok revaçta olduğu, çok fazla turistin geldiği bölgelerde İngilizce konuşma fırsatımız oluyor.
Where are you from?
Sırbistan.
Rusya.
Almanya.
<laughs> Japan.
Japonya.
I'm from Ukraine.
Ukrayna.
Ama bazen şu da olabiliyor sevgili dostlarım. İngilizce konuşmaya, bize soru soran bir turiste cevap vermeye çekiniyoruz. Acaba yanlış yapar mıyım, yanlış söyler miyim diye. Çünkü korkuyoruz ama okullarda öğretilen sistem bu. Ama kesinlikle ben buna katılmıyorum. Yani gramerinizin muhteşem olmasına gerek yok bir insana cevap vermek için. Önemli olan karşıdakinin sorduğu soruyu anlamak ve ona yönelik bir cevap verebilmek sevgili dostlarım. Yani turist geldiği zaman how can I go to the Taksim, how can I go to the Sultanahmet diyor ve buna cevap verebilirsiniz.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Yani illa çok detaylı bir cümle kurmanıza gerek yok. Go straight ahead, turn left, turn right gibi cümleler, basit cümleler kurabilirsiniz. Turist bunu anlayacaktır. Önemli olan ana mesajı verebilmek. Muhteşem bir gramer beklemiyor kimse sizden. Ki zaten bazıları İngiliz değil, Amerikalı değil. Onlar da çatpat İngilizce konuşuyor. Bunun için çekinmeyin. Bunlar sizin için birer fırsattır ve siz bu fırsatları mutlaka değerlendirmeniz lazım. Hatta şöyle bir şey de yapabilirsiniz sevgili dostlarım. Ben bunu Antalya'da birkaç kere yapmıştım. Mesela dışarıya çıkıyorum, Kaleiçi taraflarına gidiyorum. Oralarda bir işim oluyor. Herhangi bir turist bana bir şey sorduğu zaman eğer yolumun üzerindeyse o turisti oraya kendim götürmeye çalışıyorum ve yolda giderken ben ona sorular soruyorum, ona cevaplar veriyorum. Yani pratik yapma şansım oluyor. Bunu bu şekilde değerlendirin. Mesela Jack Ma, Alibaba'nın kurucusunun da böyle bir hikayesi var. Gençken, İngilizce öğretmeniyken sürekli otellerin önüne gider, oradaki turistlere ücretsiz rehberlik yaparmış. Bu yüzden fırsatları değerlendirin ve unutmayın. Fırsatlar kovalandıkça katlanır sevgili dostlarım. Hazır lafı açılmışken pratik konusunun kendi kullandığım bu uygulamadan da size bahsetmek istiyorum. Bunu hazırlık döneminde kullanmıştım. Kesinlikle reklam, sponsorlu bir içerik değil. Zaten henüz daha sponsor alacak durumda değiliz herhalde. Cambly gerçekten çok duyuyoruz. Belki reklamlarından sıkıldık ama Cambly gerçekten çok işe yarıyor sevgili dostlarım. Özellikle ben hazırlık okulunu bitirdiğim zaman İngilizcem kaybolmasın, İngilizcem devam etsin diye Cambly'yi kullanmıştım yaklaşık 2 ay falan.
Sürekli yabancılarla konuşmak, 15-20 dakika kendinizi anlatmak, onun hayatını dinlemek, farklı projeler hakkında konuşmak güzel oluyor. Tavsiye ederim bunu. Yani bu kesinlikle sponsorlu bir şey değil. Ama kullanabilirsiniz. Yani bir denemekten zarar gelmez. 15 dakika olsun, 20 dakika olsun bir insanla, farklı bir insanla sohbet etmek hem sizin zihninizde yeni şeyler açacaktır hem de İngilizcenize katkı sağlayacaktır sevgili dostlarım. Genel olarak ben İngilizcemi geliştirirken bu taktiklerin hepsinden faydalandım sevgili dostlarım. Hiçbir zaman geç değil, hiçbir zaman da zor değil. Yani bu kelime yöntemiyle bence bir ayda İngilizcenizi iyi bir seviyeye getirebilirsiniz. Çok da iyi olmasa temel bir seviyeye gelebilirsiniz. Ki bunun üstüne gittikçe, gramerleri anladıkça, tamamladıkça, devam ettikçe, bol bol pratik yaptıkça İngilizcenizi gerçekten üst seviyeye, yani karşıdakini anlayacak, cevap verecek seviyeye getirebilirsiniz. Zaten biz Türk toplumu olarak karşıdakini her zaman anlıyoruz. Bazen cevap vermekte biraz zorluk çekiyoruz.
İngilizce ile aranız nasıl?
Çok iyi ama bilmiyorum konuşmasını.
Hello.
Bana küfür etme ama ha.
Ama bu cevap vermedeki zorluğu da size bu taktikleri kullanarak çok rahat bir şekilde yenebilirsiniz. Ve üzerinize düştükçe B1 seviyesine, B2 seviyesine, hatta C1'lere, C2'lere bile gelebilirsiniz. Önemli olan kendinize inanın. İngilizce ya da öğrenmek istediğiniz dil hangisi ise bunu sevin ve bunun üzerine düşün sevgili dostlarım. Umarım sizler için çok keyifli, güzel, bilgilendirici, faydalı bir video olmuştur. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Ben Mehmet Talha Şişman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.